Ben niye takmadım?
Ayrıca artist insanlar
Niye bana takmadın?
normal çok ayrıcalıklı bir sergilerler, durum sergilerler.
Bravo Bravo.
Giyinmek lazım diyorsun.
Kusura bakma yani.
Ne sergilerler gerçekten, bunu öğrendiniz mi hanımefendi?
Ama benim bildiğim,
Sen niye takmadın şapkanı?
ne bileyim bana böyle uçar diye, bu rüzgardan uçar dedi.
Şimdi o takmadı ya.
Uçsaydı.
Ama denizden çıktık.
Şimdi o taksaydı Bülent Hanımcığım bu lafları etmeyecekti bebeğim.
Hayır, benim önümü kapatıyorsun da ondan.
Ay ay ne olur sen gözük bebeğim.
Sen maşallah bak
Ay parçası gibisin.
Teşekkür ederim.
fındık kurdu gibi. Safiyem.
Bak ben var ya, babam benim 96 yaşında vefat etti.
Ne oldu?
Böyle yatardı, bak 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 bak. Bak aynen böyle yatardı. Böyle yatar. Böyle kalkar.
Kırışmasın diye mi?
Asla yan yatmazdı. Buralarda izler kalmasın diye ben.
Hayatta yatamam. Tövbeler tövbesi. O yastığın böyle içine kadar kafamı sokarım.
Evet, ay aynen böyle böyle.
Hadi ya.
Böyle.
Aynen.
Yok. Ben böyle yatıyorum, böyle kalkıyorum.
Mesela diyorum ki erken çekim oluyor ya.
Hı hı.
Hı hı.
Efendim 8'de sette olmanız gerekiyor. Tabii liste veriliyor
Hı
Hı hı.
ya.
Hı hı.
hı.
Ondan sonra ben şimdi güya diyorum ki akşamdan aman ben şöyle mumya gibi yatayım.
<laughs>
Ondan sonra hiç sağa sola dönmeyeyim. Sabah en azından makyaj derdim olmasın.
Ha.
Sen misin diyen.
<laughs>
Ondan sonra o ertesi günü sabah bir kalkıyorum.
Biraz sonra <laughs>
Gözüm biri burada, öteki <laughs> otur aşağı.
bende de olduğu için ben geceden yıkıyorum, evet. Çünkü ben de onu birkaç kez öyle denemeye kalkışıyorum, olmuyor.
Do you have the Kleenex tissue?
Peçete, peçete.
Kleenex tissue.
Neydi o peçetenin adı?
Kleenex tissue işte.
Ne? Kleenex.
Kleenex tissue.
Ay sen bin yaşa ya.
Kleenex tissue.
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 Peçete peçete, neydi
Kleenex tissue.
Sen senin lisanla söyle belki anlayacak.
peçetenin adı? Ya. Ha.
Ya peçete istedik. Sir. I don't know speak English, no. Ben İngilizce bilmiyorum ama peçete istiyorum beyefendi.
Hı.
Hani böyle döndürüyorsun ya.
Ya bu
Ne
Peçete.
adamcağızı bırak da adam bir yere bizi şey
döndürmesi ayol? Aa.
Peçete.
toslayacağız. Adam peçeteyi nasıl bıraksın dümeni şimdi?
No. Peçete. Ay, neydi adı neydi onun?
Ay.
Tissue.
Tişört. Ha, tişiyor.
Tissue.
Sen kalkıp alıp getirsen ya, adam
Tişiyor.
Tissue diyor ya.
Niye ben kalkayım getiririm?
tekneyi kullanıyor.
Sen yolun kenarındasın çabuk git.
Ama Bülent Hanım istedi sizden.
O ister, o bizim büyüğümüz.
Ama yok yok.
Belli yok herhalde.
Yok, el üstümüze başımıza sürelim de boş.
Aa, süremem, yağlı.
Ne yapalım, bir şey değil.
Neyse inince...
Denizin ortasındayız.
Neyse.
Ah ah var ya.
Ben inince arabadan şey yaparım.
Siz beni nasıl attınız Ganj'ın ortasına? Ben o suyu nasıl yuttum? O nasıl dibinde buldum? Ve sizin de ayağınız kayıp da birden düşmeniz. Yemin ederim o merdiven var ya belinize gelebilirdi.
Tut beni Safiye.
Gerçekten büyük kaza geçirdiniz.
Allah Allah korudu, çok büyük. Ama burada epey kazalar oldu yani.
Ben de geçirdim.
Bırak gırgırı mırgırı,
Çok. Ben de geçirdim.
Allah korudu o.
espri yani vallahi.
Hele o Ganj Nehri çok tehlikeli.
Çok çok.
Çok kaygan
Kaygandı.
Ben
şey varmış, yosunlar.
Allah korudu.
Düşünebiliyor musun?
Ben zaten onu gördüm.
Bel kemiği mi vurduktan sonra belden aşağı mı tutmayacak?
Allah korusun.
tutmadım. Kaldık orada zaten.
Geçmiş olsun. Ya sen programı düşünüyorsun, beni düşüneceğine ya.
Ben zaten kaydığını gördüm.
Aa, orada kaldık.
Kaldık orada diyor. Mısın nesin? Bana bak, indiririm kafana şimdi.
Kaldık orada.
Kaldık, ne olmuş?
Ama ben ne oldu? Lastikte boğuluyordum. Hani haberim var değil mi? Bir de beni ittin.
Evet. Sen o lastiğin içinden nasıl çıktın, ben onu anlamıyorum.
Ay bir de beni itti diyor. Her gün beni itti diyor bana. Her gün onu anlatıyor Bülent Hanım.
Aa, evet.
Beni itti diyor.
Onda fikri sabit var.
Evet.
Bitti.
O aynı lafı söylüyor çünkü.
Sen niye girmedin orada gülüp duruyorsun?
Ama ben kaygan gördüm, girdim, ayaklarımı soktum, baktım.
O bıldırcınlarını soktu oraya.
Ya canım be, o var ya işine gelmediği zaman girmez anam oğlu.
<laughs>
Onun estetiği bozulacak, bir şeysi bozulacak.
Hayır, hayır, baktım kaygan. Hayır, hayır, kaygan.
Hadi canım, sen giderken ben geliyordum hayatım, canım.
Ayaklarımı soktum. Tabii ben daha bebeğim, baby ben baby.
Ya doğru, küçülce cebime gir yavrum, doğru, doğru.
Evet. <laughs>
Şıkır, vallahi şıkır şıkır gir. Safiyeciğim. Ya cesaret budur, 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 budur.
Ya.
Ay filde var ya, filde de beni şaşırttınız. Gerçekten.
Evet, çok başarılıydı Bülent Hanım.
İmkan yok. Vinç hazırlamışlardı biliyorsunuz değil mi size? Vinçle çıkartılır falan.
Çıkarılacak.
Evet aynen öyle. Ama
Ayol niye vinçle çıkarsınlar kadını?
hayır çıkamaz.
Aslanlar gibi çıktı ve hepimizden daha cesurdu.
Ama
Estağfurullah.
şu kollarını.
Bülent Hanımcığım ayağınızı dayayın lütfen.
Aman tutun.
Kalkıyor, dikkat edin. Kalkıyor.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Hiç adam bak maşallah yürekli. O hepimizden yürekli.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Hepimizden yüreklisin. Nasıl güzel çıktı değil mi?
Çok yakıştı.
Hakikaten
Ben özellikle çok bağırdım. Korktum yani açıkçası. Ah ah Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Oh oh ah. Ah Bismillahirrahmanirrahim. Ay. Ama indirin beni dersem indirin lütfen. Ah ah ah.
Yan durmayın.
Ah tamam böyle iyi. Böyle iyi.
Hayır öyle olmaz, yapamazsınız.
Hayır şurayı tut.
Arkaya doğru düşersiniz.
Alo.
Arkaya doğru düşer. Önden tutmanız lazım.
Banu Hanım.
Ah ah.
Şu,
Önde, evet bu.
Ah neden ben?
şu, şu.
Bundan.
Ah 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 ah.
Evet. Evet. Ama çok sıkı tutun. Çok sıkı.
Ah günah olur Afrodit'e. Ne yapıyorsunuz? Ah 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 ay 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 ay.
Sıkı tutun, sıkı.
Ah, ah, ah.
Oldu işte, tamam.
Hey! Bravo bana. Oh my God.
Helal. Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.